Selamlar dostlarım, kaldığımız yerden Path of Exile iki maceramıza devam ediyoruz. Umarım görüşmeli keyfiniz yerinizdedir. Ben gayet iyiyim, gayet hazırım. Şimdi arkadaşlar bugün öncelikle buraya transfer olduğumuza göre öncelikle March to Search a Ziggurat, yani bizim map'imizi bulmamız gerekiyor. Tabi ilerlerken burada ekstradan bizim verdiği üç tane, iki tane boss artı bir tane de chest'imiz var. Bunları alıp bu şekilde buraya ilerlememiz gerekiyor. Orayı bulmamız gerekiyor. O yüzden yavaştan başlayalım bakalım. Haritamız biraz şey, bataklık haritası. Elimizden gelenin en iyisini yapacağım. Tekrardan şeye geçtim bu arada. üç doka geçtim. Çünkü çok daha hızlı temizliyor. Mob, ne kadar çok mob varsa o kadar hızlı temizliyor üç dokta. Şöyle yavaş yavaş etrafı aça aça ilerleyeceğiz. Arkadaşlar görevimiz bir tane chest, iki tane boss kesmek burada. Ondan sonrasında Ziggurat'ı bulmak olacak. Bu bölüm sadece Ziggurat'ı bulmaya odaklanacağız. Ondan sonrasında içeride bakacağız. Güçlendirmemiz gereken itemlerimiz, materyallerimiz var mı? Onlara göre şeylerimizi güçlendireceğiz. Moblarımızı, materyallerimizi. Şöyle yavaş yavaş saldıra saldıra ilerliyorum. Arkadaşlar bizim acelemiz yok. Bizim bu seriye başlarkenki amacımız ilk etapta sadece act'leri tamamlamak zaten. Her birisinin act'lerini tamamlayacağız. Yani Act ikiyi de tamamladık. Act üçü de tamamlayacağız. Act üç de güzel. Act dört zaten ayrı bir boyut. Ondan sonrasında Act beş dediğimiz bir olay var ki bu da farklı bir boyut. Evet, ilk boss'umuzu bulduk. Şöyle yavaştan şöyle saldıralım. Şöyle alan skill'lerini bırakıyorum arkadaşlar. Ardından birkaç tane de şöyle şey koyunca zaten otomatik olarak patlıyor bunlar. Pot basmayı unutuyorduk az kalsın. Şöyle yavaştan potlarımızı da basalım. Şimdi harit, daha doğrusu çarın gücü bu haritaya uygun değil. Ondan kaynaklı da biraz zorlayacak bizi. Evet, bir kere stunladıktan sonrası kolay iş. İlk boss'umuzu kesmek üzereyiz arkadaşlar. Son yüzde beşlik bir can dilimi kaldı. Şöyle bakıyoruz. Hadi gayret. Evet, kestik, hayırlı olsun. İlk boss'umuzu kestik bu sayede. dokuzuncu seviye skill pasifleri açılmış, gelmiş. Şöyle dokuzuncu seviyeye yükselteceğiz. Eldiveni aldık. Şunları falan da salladık. Hızlıca şunu dokuza yükseltemiyoruz. Çünkü level istiyor bu sefer. Değil mi? Tekrar bir check edelim. Evet, otuz birinci seviye istiyor bizden. Biz kaçıncı seviyedeyiz? Biz daha otuzuncu seviyedeyiz. O yüzden devam. İlk boss'umuzu bulduk ve kestik. Sırada ikinci boss'umuz var arkadaşlar. Etrafı biraz temizleyip öyle ilerleyeceğim. Çok da önemli bir şey vermedi gerçi de skill gemi de skill gemidir birader yani. Evet, şöyle şuradan köprüden geçtik. Yavaş yavaş açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şurada mıydı o şey skill'i? Ona da bir gidelim. Diğer taraftan. Ha, otuz bir level mi olduk biz? Evet. otuz bir olduysa hızlıca şunun levelini yükseltelim. dört yüz doksan bir olsun. Şimdi şu boss'un şuradan çıkacağım. Diğer taraflara doğru ilerleyeceğim. Ya tahminimce diğer boss da bu içeride bir yerlerde.
diye düşünüyorum. O yüzden burada bu ne lan? Desert Ruin. Ondan dolayı burada buralarda ilerliyorum arkadaşlar. Biraz da haritayı unutmuşum galiba. Onun da etkisi var biraz. Pekala, şurada sola yapışalım, biraz da soldan ilerleyelim. Arkadaşlar haritayı açmaya çalışıyorum bir yandan. Bir yandan da diğer boss'u bulmaya çalışıyorum. Bir de box var. Daha doğrusu paket var. Bunları bulmaya çalışıyorum. Bu paket ve şeyler bana ekstradan ödül kazandıracak. Bunları aramaya çalışıyorum. Bir tane boss'u kestim. Diğer boss'u bulmaya çalışıyorum yani sizin anlayacağınız. Checkpoint lokasyonu bulduysak boss buradadır. Ya da pack buradadır. İki seçenek. Evet. Cesedi inceledik ve pack'i aldık arkadaşlar. Şimdi buradan artık haritayı açmaya devam edebiliriz. Diğer boss'umuzu bulmak için araştırma yapmamız gerekiyor tabii ki. Diğer boss galiba bu. Emin olmamakla beraber. Evet, bunu da kestik. U'ya bir basalım eğer doğruysa, evet doğru değilmiş. Marş bulmamız gerekiyormuş. Pekala, şuradan şöyle devam edelim. Bizleri nereye götürecek göreceğiz hep birlikte. Şu mobları hiç sevmemeye başladım ya. Son zamanlarda çok fazla kuş çıkartıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir tane daha şey bulduk. Oo, bir dakika, checkpoint lokasyonu varsa ben buraya alırım. Hop. Üçüncü seviye şey çıktı, güzel. Şurada bir yerlerde bir şeyimiz var. Boss'umuz var. İkili boss'muş bu da. Arkadaşlar eğer ki kesebilirsek ne mutlu bize tek de. Kesemezsek de denene kadar, kesene kadar devam edeceğim denemeye. Çünkü denememiz gerekiyor. Başarmamız için bazı şeylerden yapmamız gerekiyor yani. Az kaldı, birini kesersem eğer diğerini daha rahat keseceğim. Evet, bunu da kestik, güzel. Şunları alacağım, şunu alacağız, şunu alacağız. Şurada basket açacağız. Ceveli var burada da güzel. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar, bunları kestiğimize göre şöyle bir town atıp can değerimizi dolduralım. Tom dediğimiz yer de zaten burası arkadaşlar. O yüzden hiç şey yapmayın. Ağlamayın. Hmm, burada ekstra şeylerimiz var şimdi. Üçüncü seviye. Bu neden açılmıyor lan? Int mi? Project Speed. Şunu bir alalım. Şununla şunu mu yer değiştireceğiz? Aynen öyle. beş yüz doksan oldu. Bunu çıkartınca dokuz yüz oluyor. Güzel. Şunu da şöyle şunu atalım. Şunu da şunu atalım birader. Ayrıyetten şunları da artık nereye atarsak. Şunları da satar mıyız? Satarız. Hudut Pan, merhaba canım, saygılar. Ardından şunları da satalım birader. Pekala, şurada hızlıca tıkladıktan sonra geri gideceğiz. Ve artık giriş kapımızı bulmamız lazım arkadaşlar. O yüzden etrafı aramaya devam ediyoruz. Haritanın yüzde doksanlık kısmını açtık neredeyse gibime geliyor. Ama açmamış da olabiliriz. Çünkü harita biraz büyük. Oo, güzel vuruyor, güzel. Şöyle yukarı doğru mu gideceğiz? Ha gayret. Galiba bir yol bulduk da bakalım. Evet. Ve Ziggurat Encampment'ına girdik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Diyorum çünkü uğraştık bayağı. Pekala arkadaşlar, öncelikle burada bir arkadaşlarımızla bir istişarelerde bulunmamız gerekiyor. Hepsinin istişaresini yapacağız. Buradaki hepsiyle konuşacağım. Hooded One'la konuşmamızı istiyor bizden ekstradan. Hooded One'la konuşuyoruz. Merhaba bebeğim, saygılar. Şurayı bir keşfedelim. Waypoint'imizi de. Buradaki arkadaşları da bir konuşacağız. Yeteri kadar arkadaş var zaten burada. Onlarla bir konuşalım. Bench. Bu bench çok da önemli değil açıkçası. Burada bu arkadaşlarla konuşmaya devam ediyoruz. Oo, oo, otuz üç level istiyor. Hmm, bizim biz levelde geride kalmışız o zaman. Junge var, tamam. Bu görsel itemlere bakalım bir. Oh, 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 oh. altı yüz seksenlik var. Şu altı yüz seksenliği bir çekelim. iki yüz seksen iki. Şunu da çekelim. Şunu giyelim, şunu koyalım, şunu giyelim, şunu koyalım. Çat yapalım, çat yapalım. Güzel. Ayrıca bir de şuna tıklayalım. Evet. Hepimiz hepsini yeniledik değil mi? Burada oklara bir bakalım diyorum da. yirmi iki otuz altı, yirmi iki otuz altı, yirmi iki otuz altı, yirmi iki otuz altı, hep yirmi iki otuz altı birader. Pekala, şuradan Jungle Ruins'e giriş yapıyoruz arkadaşlar. Hatırlamıyorum buranın görevini nasıl yapacağımızı ama soldan devam edeceğim ben burada. Yani Act üçün artık ilk görevleriyle başlayalım dedim. O yüzden hızlıca ilk haritamıza başlıyoruz arkadaşlar. İlk haritamız Jungle. Neydi lan buranın adı? Her neyse işte. Ruin Jungle mı? Ruina Jungle mı? Öyle bir şey işte. Her neyse şeyimse. Arkadaşlar biraz da level almak istiyorum açıkçası buralarda. Eğer ki char'ı çok güçsüz hissedersem de Vaal'a girer. Vaal'daki templeri tamamlamaya devam ederim. Emin değilim neler yapacağım konusunda. Evet, Iron Rune düştü. Bu geldi, bu geldi. Bunlar kenara kalsın. Komple bu haritayı açacağım birader. Öyle değişik bir insanız işte bizde. Pekala. Ekstra burada damage'imiz var. Burada Armor Price Target, Project Speed Damage, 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 A C C, A C C, tamam. Bunu komple alırım ya. Niye almayayım? O değil de bende hiç Fire Resist yokmuş, onu fark ettim birader. Bu final boss'u Fire istiyor ya, ondan dolayı sıkıntı olacak biraz. Neyse ya. Üstesinden gelemeyeceğimiz bir şey değildir diye düşünüyorum. Exalted geldi. Son zamanlarda Exalted'ı atma oranı ciddi anlamda fazlalaşmaya başladı arkadaşlar. Act birde de Exalted aldıydık yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, Act ikide de Exalted aldıydık. Armor Shard mı? Oo. Kayda değer itemler düşmeye başladı. Güzel. Gelişiyoruz yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar bu haritalar çok büyük. Ciddi anlamda çok büyük yani bak. Haddinden fazla büyük, öyle söyleyeyim size. Act ikiden ve Act birden çok daha büyük haritalara sahip burası. Bildiğim kadarıyla ki bana göre de hep öyle geliyor. Evasion rating var. Bunu alalım, kenarda kalsın. Ve görevleri random bitiriyorum ben buranın. Çok ciddiyim yani. Mesafeyi koruduğum zaman sıkıntı yok ama mesafeyi korumadık mı ayvayı yiyoruz işte. Bize ne lazım burada? Bir checkpoint lokasyonu lazım. Burada bir wall bulduk. Neyse.
Orb of Alchemy mi? Av Ava. Merhaba Ava. Sen neden buradasın bebeğim? Alba. Orb of Alchemy. Ne alakasın birader sen ya? Neyse. Çok uzatmaya gerek yok. Alva, sen niye buradasın? Çözebilmiş değilim seni. Evet, bir checkpoint lokasyonu, bir tane Venom şeyi bulduk. Search the Jungle Cliffs. Açmaya devam mı? Bir checkpoint lokasyonu daha bulduk burada. Evet. Tom Camp'ı bulduk. Güzel. Şunları bir açalım. Merhaba bebeğim. Nasılsın? Görüşmeli iyi misin? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Oo, nelerin var senin böyle? Evasion Rate, Energy Shield, Intelligent istiyorsun. Tamam, kenara geç. Armor, Energy Shield. Hmm. Evasion Rate, Energy Shield. Bize sıyrılma artı Energy Shield olsa çok daha güzel olur aslında. Yani o da Evasion artı Energy Shield yapıyor. Hmm. elli beş yirmi üç. Kaç? elli beş yirmi üç otuz üçüncü seviye istiyor. Artı dokuz Energy Shield, Lightning Resist, Evasion Rate veriyor. Güzel. Armor geç. Bunu da geç. Bunu da geç. Şunu alalım. Şu kenarda bulunsun. Bunu açabiliyoruz mu? Ha, ekleyebiliyoruz. Tamam. Şunlar kenarda bulunsun. Tamam. Şöyle şuna da bir sağ tıkladık. dokuzuncu seviye. Hmm. Burada hangisini alacağız? Ya da boşver ya. Oraya hiç uğraşmayalım biz. Biz direkt buradan Vine Arrow'u, Toxic Arrow'u yükseltelim ve yardırmaya devam edelim şimdilik. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar açmaya haritayı. Arada sırada U'yu da check ediyorum da. Buranın boss'unu bulacağız mı? Ne zaman bulacağız emin değilim. Buldum. Evet, checkpoint yaptık. Buradan içeri dalacağız şimdi. Ups, burası değil. Şu haritayı bir açayım da ben iyice adam akıllı. Evet arkadaşlar, açmaya devam ediyoruz haritayı. Benim kafa gitti. Ben ne yapacağımı hatırlamıyorum şu anda. Sadece görevi yapmaya çalışıyorum. O da biraz uğraştırıyor galiba. Ya da yanlış yerlere bakıyorum, bilemiyorum. İki tane gate açtık burada ekstradan. Evet, haritayı açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bize şu anda bir adet checkpoint lokasyonu lazım. Bir boss yeri bulmam gerekiyor. Evet. Şurası mı? Evet, burası galiba. Bulduk, tamam burayı. Hmm, çift slotlu bir belt veriyor bize. Life recovery, mana recovery, life recovery birader, tamam. Teşekkürler. Başka bir şey var mı? Yok, tamam. Tamam, peki başka? U'ya basalım. Bir boss'u kesmişiz Jungle Grave. Diğeri kalmış birader. O da Jungle Ruins'te. Biz şu anda neredeyiz birader? Jungle Ruins'teyiz. K M P'de bulduk. Tamam. Haritayı açmaya devam o zaman. Oo, Chaos Orb düştü. Şaşırtıcı. Pekala. Başka ne yapabiliriz? Buradan ortaya açacağız. Yapacak bir şey yok. Ortaları da açacağız o zaman. Ama şuradan alttan sağdan gitmeye devam. Yani ortaları açacağız. Ortada bir yerlerde o zaman bu moblar. Bosslar da, boss daha doğrusu. Buradaki bossları kesip kesmemek bize kalmış da olabilir. Bilemiyorum birader. Etrafı bir açalım. Boss'u bulabilirsek buradadır. Boss'u bulamazsak aşağıdadır. Onun yorumunu yapacağım birazdan. Öncelikle bir etrafı açmak gerekiyor. Evet, bu kısımda bir şey kalmamış. Diğer tarafı açalım bakalım. Evet, checkpoint lokasyonu tek atan boss'umuz bu. Arkadaşlar dikkatli olun. Ciddi anlamda tek atıyor. Yani şakası yok bu adamın. Dodge'lamanız gerekiyor bunu. Ciddi söylüyorum sizlere. dokuz level skill düştü bir tane daha.
Evet arkadaşlar, az kaldı canım. Bir de ben buraya şey yapmadan gelmişim. Can recovery'sini yapmadan gelmişim. Bu da bizim bir dezavantajımız oluyor. Bu boss'u keseceğim yani. İnat ettiysem keserim birader. Öldük. Aptallığımıza. Sıkıntı yok. Sakin oluyoruz. Keseceğiz biz burayı. Şunu da şunu bir hemen change edelim. Kafama vurdu. Tek attı gene. Yani şaka gibi bir şey. Görüyorsunuz arkadaşlar bu boss'un saçmalığını. Üçlü yerine tekliye geçtim. Evet arkadaşlar, sakin olun. Ben sakinim, siz de sakin olun. Aslında hiç sakin değilim. Siz bana bakmayın arkadaşlar. Normalde tek tek keseceğim şey, ben dört kere neden kesmek için uğraşıyorum? Anlamadım gitti. O da bizim sa- salaklığımız olsun. Pekala. Oy. O neymiş? Charm geldi. O neymiş? Oy. Oy. Oy oy oy. Oy. Allah bereket versin. Şunu bir al. Çat çat yap. Hatta buna gerek yok. Critical hit'i de al. Burası okey mi? Hatta şunu al ya. Tamam. Okey. Pekala, tekrardan bin iki yüz ne lan? Yüzsüz. Bir dakika, multishot'ım nerede oğlum benim? Hı, şimdi oldu. Exalted seksen mi istiyorsun? Tamam. Pekala dostlar. Şu arkadaşı da kenara ayırdık. Şunlar şöyle kalsın. Bu arkadaş yüzde beş yüz maksimum life, charm slot chain. İyi. Güzel. Şu mu şu mu? Şunun yerine koyalım bakalım ya. Bakalım ne işe yarayacak. Göreceğiz ilerleyen dakikalarda. Onu da diğer server'ı da yükselttik. Dexalted'ı istiyor bizden yükseltmemizi. Dex istiyor yani. on altı physical var. Bunda ne var? on dört var. on dört var. on altı koyacağız ve burası pup diye yükselecek. yüzde iki yüzde ikidir birader. Pekala. U dedik. Material Waters. Aramaya devam mı? Evet, aramaya devam diyor. Bunlardan birine geçmemizi istiyor bizim de. Çok ciddiyim yani, bunlardan birine geçmemizi istiyor bizim harita. Ben sadece kendi salaklığıma şu anda buradayım, bak gör. Venom Circus. Buraya geçelim. Burası mı? Aynen. Burası demek ki. Tamam, burasıymış. Pekala. Evet arkadaşlar, Venom'dayız. Travel to Jungle var. Explore Venom var. Burayı aç diyor. Abyss var. Burada bir de Orpax var. Okey. Buradan ilerleyelim bakalım şöyle yavaş yavaş. Yorulduk ya. Vallahi bak yoruldum ha. Arkadaşlar bir ton atacağım. Şu itemleri bir regülasyon edelim. Bir tane de Dexalted almamız gerekiyor. Çünkü şeyi giyemiyorum şu an. Skill'i giyemiyorum. Bunda int istiyor ekstradan. Bunu giymek için ne istiyor bizden ekstra? Evasion rating yüz elli. Physical Torment damage'ler var. Bunun şeyleri de güzel ya. İki slot şey var. Bir slot var. Şunu şuraya koy, şunu şuraya koy. Tamam. Neyse. Şunları bir atalım da. Şunu okuyabiliyor muyuz? Güzel. İkisini bir kullanabiliyor muyum ben bunları? Aydınlandım şu anda.
Tamam, bunun pasiflerini de yükleyelim o zaman biz. Şöyle üçüncü pasife gel. Dexter seksen istiyor. Tamam. Öncelikle şunu bir Dex'ini verelim de ondan sonrasına bakarız. Çok da önemli bir şey değilmiş açıkçası. Bir dakika. iki yüz yetmiş veriyor. Bir saniye canım. altı yüz yetmişten altı yüz doksan. Okey. dokuz yüz yetmiş. dokuz yüz seksen dokuz. dokuz yüz doksan beş. Abi aklımı karıştırıyorsun bak, yapma. Bana Intelligent lazım şu anda ya da Dexalted lazım. Dexalted'a bir bakalım. yetmiş sekiz. Neyse şunu bir giyelim de. Sonrası kolay iş. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ya da bırakalım, çok uzun sürdü çünkü. Bıraksak daha iyi olacak ama neyse. Venom'dan devam. Hoş geldin. İlerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. üç tane farklı renkte materyal aramamız gerekiyor burada. Patır patır kese kese ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir checkpoint lokasyonu bulduk. Burada büyük ihtimalle bir boss'umuz var. Ya da farklı bir şey var, bilemiyorum. Neden olduğunu sormayın. Devam ediyoruz arkadaşlar ilerlemeye. Yani bu haritayı açacağız yani. Büyük ihtimalle o şekilde olacak. Başka tarih, başka bir şey var mı çözemedim. Yani üçüncü harita bir tık daha benim için çok şey oldu yani buralar. Uğraştırıyor. Ekstra külfet birader. Arkadaşlar bir taraftan açıp ilerliyorum şu an için. Herhangi bir mottom yok. Neden bir taraftan açıp ilerliyorum inanın hiçbir bilgim yok. Çünkü bayağı bir unuttum oyun oynamaya oynamaya. Yani bir kere sezon karakteri kastım ve onu bitirdikten sonra bir daha da hiç kasmadım. O yüzden sürekli grind yapmamız biraz... Daha konuşamıyorum. Ben ne anlatıyorum gereksiz şeyleri ya. Şu haritayı bir artık açmamız gerekiyor. Evet, bir level daha aldık arkadaşlar. Şunu açalım şimdi. Arkadaşlar haritanın sol tarafını açtım. Sağ tarafını açmaya çalışıyorum şimdi de. Yavaş yavaş kese kese ilerliyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. Görevin mantığı nedir burada ne değildir inanın çözemedim. Jungle Ruin'in mantığını onu da çözemedim bugün. Bugün çok gereksiz bir şey diyeyim yani haldeyim. Kusura kalmayın. O ne lan? Sen kimsin lan? Super Mario. Ya dayıcım beni uğraştırma vallahi bak ha. Evet, kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle şu boss'u da kesmemiz gerekiyor. Kestik. Şunu aldık. Şunları aldık. Şu arkadaşı da alalım, devam edelim. Chest'in açılması lazım artık. Gene mi gate açıldı? Girmiyorum kardeşim o gate'e. Vazgeçtim. Evet, devam edelim buralardan. Şöyle sağ yukarıdan açmaya devam edeceğiz. Dayıcım sen nesin öyle ya? Vallahi ayıptır günahtır ya. Böyle şey mi olur? Allah'tan hızlı kestik ha. Ah, bir de Abyss var. Bir de bunları mı keseceğim şimdi işim yoksa bir de bunlarla mı uğraşacağım birader? Yani bu bölümü çok sevmedim. Sarmadı beni ya. Ama ilerlemeye devam etmek de zorundayız bir yandan. Sen öyle mal gibi orada duruyor. Ne geliyor ne gidiyor. Bunu kapattık. Regal'de Orbs'u aldık. Evet, buradan ilerleyeceğiz. Burada bir tane daha wave var. Şuradaki wave'i şuradan şöyle kesmeye başlayalım. Town atıp artık can mana değerlerimizi yükseltmemiz gerekiyor. Yoksa patlayacağız yani. Evet, bunu da açtık. Bob'ları aldık. Şunu almama gerek yok. Bir town atalım artık. Tekrar bir can değerlerini falan yenileyelim. Tekrar geri gidelim. Yani bu bölüm bayağı uzun oldu ya. Ya Kusura kalmayın arkadaşlar. Beklediğimden daha fazla, daha saçma ve daha gereksiz oldu bu bölüm. Şu arkadaşı craftlarız ileride. Şunları da satalım. Gerek var mı? Gerek yok. Evet arkadaşlar, şeylerimizi yaptık. Can yenilemelerini yaptık ve geri gittik. Buradan devam ediyoruz haritayı açmaya. Bakalım bizleri neler bekleyecek göreceğiz. Ee birader hepsini açtık. Sonuç yok sonuç. Orc, Venom, Cyrus. Yok hiçbir şey birader. Hepsini açtık anasını satayım. Her şeyi de aldık. Hiçbir bok çıkmadı birader. Zamanımı çaldım benim. Karanlık lokasyonları açmaya devam edelim bakalım neler gelecek. Ya da gelmeyecek. Göreceğiz. Burada görev materyali vardı birader. Onu çıkartıyorduk normalde. Yani şu materyallerden düşürmemiz gerekiyordu ama yok yani yok. Açmadığımız sağ taraftan ilerleyelim bakalım. Abicim ama kaynananızı atlarım ha. Ah, checkpoint geldi sonunda buraya. Checkpoint'i alalım. Vardır bir yenilik burada. Şuradan ilerleyeceğiz. Burada bir sonunda. Evet. Sonunda bu arkadaşı aldık ha. Talk to Servi. Town atıp Servi ile mi konuşacağız? Evet, Servi ile konuşacakmışız. Elemental Stone Elemental ya birader. Artık şunu da al. Burası tamamlandı. Travel to Jungles'a tekrar geri gidelim. Burada tekrar ne yapacağız bakalım. Harita sıfırlandıysa hiç baştan başlamama. Heh, iyi bari sıfırlanmamış. Abi her tarafı açtık. Buranın şeyi ne? Şuraya mı gireceğiz acaba ya? Gidelim bakalım oraya bir de. Enchanted Barnes. Tamam. Enchanted Barnes'a geldik de. Waypoint nerede burada? Babuş waypoint nerede? Şuradan sağdan ilerleyelim. Evet, görevi bulduk arkadaşlar. Görev ciddi anlamda buraya geçmiş. Heh, waypoint'i de bulduğuma göre burada bu arkadaşla bir Alva ile konuşalım. Checkpoint'i de şey yapalım. Tamamdır. Alva merhaba canım, saygılar. Pekala, tamamdır. Evet, ask. Service Absolute Soul Stone Soul. Tamam. Arkadaşlar buradaki görev artık Soul olacak ama biz buraya kadar diyoruz, yaklaşık bir saat beş dakika geride bıraktık. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere dostlar.